Şu an bir tık gerginim. Bunun sebebi asla Bence Hayır podcast'in ilk bölümünde olduğumuz için değil. Bunun sebebi son zamanlarda kendimde pek de hoşlanmadığım bir özelliğimi fark etmiş olmam. Ben aşırı keyif aldığım, aşırı rahat olduğum, aşırı hoşlandığım zamanlarda, bu duyguları hissettiğimde çok patavatsız birine dönüşebiliyorum. Yani korkunç bir şey. Asla söylememem gereken şeyleri falan söylüyorum. Ve bir tık da şeyden korkuyorum. <laughs> Podcast'te de bunu abartıp sonrasında davalık olmaktan korkuyorum açıkçası. Ama bakalım. Bol şans to me. Evet efendim. Yeniden hoş geldiniz. Ben Çağlar. Neden şu an radyo programı yapıyormuş gibi bir giriş yapıyorum hiç bilmiyorum. Ama e, Bence Hayır podcast'ini dinliyorsunuz ve daha fazla da devam ediyorum abi radyo programı yapmaya. Korkunç bir şey yani. iki bin yirmi iki yılındayız. Radyo programları hala var gerçi. Yani bazen böyle arabada falan dinlediğim oluyor. Ablam <laughs> sürerken henüz e, arabalarla çok da etkileşime girebilmiş değilim. yirmi üç yaşımda, sağlık olsun. Neyse, podcast. Podcast yapmak zor bir iş ve benim de uzun zamandır aslında girişmek istediğim bir iş. Fakat yani böyle sürekli diğer insanları bekliyordum falan çünkü yani zor bir iş. Tek başına komik olmak, tek başına bir şeyler anlatmak zor bence. Yine radyo programı gibi olacak ama yani komik olmayan bir sürü radyo programı biliyoruz. Gülme efekti koyup bize alttan alta komikmiş havası verip güldürmeye çalışan. Güzel bir trik. Ben de denerim bunu. Peki podcast'in ismi neden Bence Hayır? Ben muhalefet olmayı çok severim çünkü. Her şeye bence hayır diyebilirim. Ben tartışmayı seviyorum galiba. Yani keyifli bir tartışma sürdürmeyi insanlarla seviyorum. Ve almayı istediğim asıl isim çoktan alınmıştı bir yerde. O yüzden aslında düşündüğüm ilk isim şeydi. Şaka bir yana. Bence de, bence de harika bir isim. Ama çoktan alınmış galiba. Bir internet dizisi, bir internet programı için alınmıştı. Telif melif sıkıntısı olur diye dedim ki hayır. Önceden düşündüğüm isim olan ama bence de çok tatmin etmeyen Bence Hayır ismine geri dönerim bakalım dedim. Böyle yani.
İnsanlara da ne kadar muhalefet olacağım burada podcast'te otosansür uygulamadan kendime bilmiyorum ama bence hayır. Hadi hayırlı olsun. <laughs> Wow. Gerçekten yani kendini güldürebilmek çok ulvi, hoş, kaliteli bir hareket ya. Çok da yani özendiğim ve yıllardır da böyle inşa etmeye çalıştığım bir şey kendi hayatımda da. Kendini güldürebilmek çok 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 iyi bir skill yani. Şimdi ben bu podcast'ı açtım, başladım falan ama konuşacak hiçbir şey şu an aklıma gelmiyor. Ee, laf lafı açar da diyemiyorum çünkü tek başımayım. Ne üzerine konuşayım gerçekten bilmiyorum. Ama mesela daha önceki podcast girişimlerimden hatırladığım bir şey var ve şu an bunu kaydederken de fark ediyorum. Ee, bir script yazmak aslında kötü bir şey değil. Çünkü mesela bir iki dakika önce söylediğim bir şeyler hakkında şu an tekrar bir şey düşünüyorum ama bir iki dakika önce düşündüğüm için şu an yeniden oraya dönersem döngüsel bir şey olmuş olacak. Böyle çıkamayız videodan. Böyle bitmez. Ama tek başınayken de lafın lafı açtığını garantilemiş olmak beni mutlu etti. Böyle boş yapıyorum. Zaten podcast birazcık boş bir şey ya bence. Dolu podcast. Dolu podcastlar da var evet kesinlikle, yani felsefi podcastlar var, işte bilim podcastleri var falan filan. Ee, ben böyle bir şey yapmak istemiyorum. Neden? Bilmiyorum. Aslında yapsam yaparım yani, öyle düşünüyorum. Bir dönem mesela şey gibi bir hayalim vardı. Yüksek lisans kazanınca abi ee, makale okuma yayını yapayım. Buna geçenlerde bir giriştim. Kimse gelmedi. Ee, tek başıma makalemi okudum, notlarımı aldım, sonra çıktım gittim yani. Bilim podcastleri ne kadar tüketiliyor bilmiyorum. Popüler bilim tüketiliyor olabilir. Çünkü popüler bilimin e, insanları entelektüel hissettirme gibi bir gücü var ya. O yüzden popüler bilim gerçekten podcastleri dinleniyor olabilir. Veya böyle bilimsel gözüken şeyler de aynı şekilde aslında hiçbir bilimsel yönü olmayan. Burada yani bilim üzerine saatlerce konuşabilirim. Çünkü bilim kavramı zaten bence çok ilginç bir kavram. Ve yani insanlık olarak da Çok şaşırıyorum mesela bilimin aslında insanlık tarihinde bu kadar az sürede var olmasına rağmen bu kadar en azından şu içinde bulunduğumuz yüzyılda önem taşıyor olması garip. Acaba bizde mi böyle? Yani bizim ülkede mi böyle sırf bilmiyorum. Bizim ülkede de zaten şey hani benim çocukluğumdaki bilim de bilim algısı şu an yok zaten o kadar yani benim çocukluğumdaki gibi yok. Ne yazık ki. Ne yazık ki de değil. Ama üzücü bir durum yani yine de. Kalben'in videosunu gördünüz mü? Yani şey videosundan bahsediyorum. Ee, Kalben'in dans ettiği için linçlendiğini iddia ettiği videodan bahsediyorum. İnanılmaz iyi bir video. İnanılmaz kaotik bir video. Ve gerçekten yeniden konserlere gitmem gerektiğini hatırlatan bir video oldu bana. Yani ben mesela büyük etkinliklere, konserlere aslında bu yüzden gitmek istiyorum çok fazla. Gitmemdeki asıl sebep bu oluyor. Kaotiklik. Mesela o video o kadar kaotik, o kadar beklenmedik şeylerle dolu ki. Yani orada olsam böyle hani oha <laughs> falan olurum yani. O kadar o kadar değişik, o kadar e, hislerimin tercüman olmasına herhangi bir kelime bulamadığım bir video ki. Ama kesinlikle yani çok aşırı eğlenceli yani videonun sonunda böyle çeken kişinin ne oluyor, ne oluyor diye sorması, Kalben'in sinir krizimi geçirmesi, bilmiyorum artık orada kendisi dans etmek olarak tanımlıyor ama yani oldukça modern bir dans. E, lirik de muhtemelen çünkü birazcık sinirli gözüküyor kendisi o noktada. İlginç yani hiç Kalben dinlememiş olabilirim. Ee, dinlediysem de farkında değilim yani bilinçli bir şekilde açıp hiç dinlemedim. Tükettiğim bir müzik türü değil çünkü yaptığım müzik. Ama yani birazcık daha dinleyip bir Kalben konserine gitmek gerekiyormuş kesinlikle, onu hissettim. Bu arada linçlenmedi yani Kalben, gözünü seveyim linçlenmedin. Hep olabilecek bir şey. Reklamın iyisi kötüsü olmaz muhabbeti yani. Bence bu arada çok dediğim gibi tatlı, kaotik, korkunç derecede güzel bir video. Ne oluyor, ne oluyor? Bu hafta galiba elbet daha büyükleri vardır da iki büyük oyun haberimiz var. Ee, her hafta oyun haberlerinden bahsetmeyeceğim. Sadece benim için önemli iki olay. O yüzden bunlardan bahsedeceğim. <laughs> Ee, benim için aslında ikisi de önemli değil. Ama gündemime girmiş, bilmiyorum. Ee, Overwatch sunucuları kapandı efendim. Ee, Ee, ve şey videosunu gördüm. Sunucunun kapanmasına dakikalar kala oyuncuların işte böyle konuşmalarını, mesajlaşmalarını gördüm. Çok duygulandırdı beni. Yani bunu bir kere Deck Heroes galiba. Deck Heroes diye bir kart oyununun Türk sunucusu kapanırken yaşamıştım. Çok farklı bir his. Yani hiç e, garip bir his. Bakalım, umarım Overwatch iki o kadar insan girmeye çalışıyorken sunucuları sağlam bir şekilde sunabilir. <laughs> Umarım, çok sanmıyorum çünkü. Bakalım Blizzard, e, bol şans diyelim. Diğer büyük haber aslında beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü hayatımın hiçbir döneminde konsol oyuncusu olmadım. Belki gelecekte olurum. Ekonomik durumum el verirse. Ee, PlayStation beş kırılmış. Yani PlayStation beş şu an on sekiz bin lira civarında diye biliyorum. Güncel fiyatta. Kırılmış. Bizim gibi coğrafyalarda çok önemli bir şey aslında bu yani. Çünkü insanlar gerçekten ulaşamıyor bir noktada. Ama zaten şöyle de bir gerçek var yani düşününce. Şu an zaten PlayStation beşi olan adam ayda bir de olsa bir oyun alabiliyor. Zaten oyunlar da artık bunu düşünüldüğü için yani minimum kırk saatlik falan yapılıyor yani oyunlarda. O kişi de bir ay boyunca şey yapabiliyor. Zaten on sekiz milyarı veren kişi <laughs> bir milyarı da verip oyun alıyor yani. Biliyorum rakamlar çok komik ama bakınca artık gerçeklikte bu ne yazık ki yani. Şey hani o oyunları zaten kırık alacak kişi PlayStation beşi almayacak, alamayacak yani. Çünkü ben şeyi hatırlıyorum. iki bin on yedi mi iki bin on sekiz mi ne? BİM PlayStation dördü içinde galiba bir iki oyun hediyesiyle FIFA falan olabilir. PES de olabilir. Çok anlamıyorum o oyunlardan. bin liraya satmıştı ya. O dönem alınabiliyordu. O dönem hani şeydi böyle e, para biriktirip de alabiliyordun. Artık yani zaten para biriktirmenin hiçbir değeri kalmadığı için zaten alabilen alıyor, alamayan da kırık olsa ne olur yani. Ben de mesela benim <laughs> hayatımda hiçbir değişiklik olmamasının sebebi bu konuda PlayStation beşimin zaten olmaması. Bunu afford edemem. Yani.
Neyse efendim, bugün böyle enerjim çok yüksek olduğu için mi ne? Böyle ilk bölüm bir gaza gelip çekmek istedim. Birazcık daha podcast yapmak üzerine konuşup sonrasında sizlere veda edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Yani podcast yapmak çok uzun zamandır istiyordum. Ee, ama son zamanlarda böyle psikolojik olarak çok iyi bir dönemden geçmiyorum yani. Bir tık zorlandığım bir dönemdeyim. O yüzden bir türlü girişememiştim. Ee, bakalım nasıl olacak. Yani eski sevgilim bana şey demişti. Sen çok iyi boş yapıyorsun. Bu son bir yılda hayatıma duyduğum en güzel şeylerden biriydi. O yüzden podcast yapmak esnasında da bolca boş yapacağım. Ve bundan keyif alacağım. Yeah hey. Değil. Dolu şeyler de konuşur muyum bilmiyorum. Yani o anki moduma çok bağlı. Çünkü ben dediğim gibi ben tartışmayı seviyorum. Boş tartışmayı da severim. Dolu tartışmayı da severim. Davalık edildiğim tartışmaları sevmem. Teşekkür ederim. Böyle podcast yapmaya bir giriştik bakalım. Yani neden podcast yapıyorsun diye tekrar sorarsanız <laughs> buna bir cevap veremem. Ben şöyle bir cevap verebilirim. Düşüncelerimin önemli olduğunu ve insanlarla paylaşmam gerektiğini düşünüyorum diye bir cevap verebilirim. Ama düşüncelerimin gerekli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Düşünüyorum, evet. Yani gerçek dünyada önemli olmayabilir ama bence önemli. Zaten bence herkesin de düşüncesi kendine en azından önemli olmalı. Yoksa niye düşünüyoruz? Bunu düşünelim bu hafta. Neden düşünüyoruz? Boş yapıyorum. Boş yapıyorum ve I'm loving it. Hayır, şu an stresli olduğum için kurtarmaya çalışıyorum. Neyse efendim. Bu hafta böyle on dakikalık falan filan bir podcast olsun. Daha sonra umarım devam etmek istersem. Allah'ım ne olur bana güç ver ve podcast yapmaya devam edebileyim. Podcast yapıyorum. Ee, bundan keyif alıyorum. Manifesting'i. Fingers crossed. Böyle. Bu kadar. Görüşmek üzere.